Yeniden merhaba arkadaşlar. Yine e, bir videoyla karşınızdayım. E, bu sefer de yüzümü göstermiyorum çünkü kendimi çekiyorum. E, gördüğünüz gibi önümde ojelerim var. E, oje, oje koleksiyonu gibi bir video ama tam koleksiyon denilecek kadar fazla ojem yok. E, toplam on yedi olması lazım. Siz de bir sayın. Çünkü şu an sayamıyorum. Ee, size ojelerimi göstermek istedim. Ee, benim tüm ojelerim bu kadar. Daha sipariş verdim. Gelecek olan ojelerim de var. beş altı tane galiba. Ee, daha doğrusu hediye gelecek. Ee, hemen başlamak istiyorum. Ee, önce şunları şöyle bir ittireyim. Karışmasın. Hı. İlk ojem Av-, e, Golden Rose'un e, şey, e, Golden Rose'un pembe renkli bir ojesi. Çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ee, kaç numara? iki yüz kırk dört numaraymış. Bir bu var. Ee, önce şeyleri de söyleyeyim. Yorumlarımı. Ee, bu ojeden aşırı fazla memnunum. Zaten pembe rengi de çok seviyorum. Ee, tek kat sürünce şey, e, düzgün oluyor. Yani iki kat sürmeye gerek kalmıyor. Ve çok çabuk kuruyor bana göre. Eğer siz de kullandı, kullanıyorsanız böyle bir oje, belki sizde öyle olmayabilir ama tek kat sürünce çok güzel oluyor. Ee, zaten Golden Rose'un ojelerine ben bayılıyorum. Bitince tekrar alırım ben bu ojeden. O, o derece bayıldım yani, çok güzel. Ee, sonra siyah oje, vazgeçilmezim, en sevdiğim siyah. Ee, üç yüz on üç numaralı Flormar'ın bir siyah ojesi. Ee, bu ojeyi çok seviyorum. Buna da böyle bir kat yetiyor ama benim yine de tırnaklarım gözüküyor. Ee, o yüzden ben iki kat sürüyorum. Belki sizin tırnağınızda farklılık gösterebiliyor, onu bilemem. Ee, zaten siyah oje bittikçe alıyorum. Ee, bittikçe alıyorum zaten. Hmm. Bu böyle. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın, çok heyecanlanıyorum video çekerken. Bu da Flormar'ın rakı beyazı bir ojesi. üç yüz on dokuz numara. Ee, şöyle gördüğünüz gibi yarıya gelmiş zaten. Bundan da memnunum. Çok işime yaradı. Her şeyde. Her konuda çok işime yaradı. Gördüğünüz gibi yarıya geldi zaten. En çabuk biten ojem bu. Ee, böyle. Sonra dün aldığım alışveriş videomda da belki görmüşsünüzdür. Golden Rose'un böyle sedefli pembe mi desem, ne desem, Böyle bir ojesi çok belli olmuyor ama bakın biraz parlıyor sanki. Ama burada belli olmuyor. Tırnağa sürünce o kadar güzel duruyor ki. Ojeyi çok güzel, tavsiye ederim. Bu da yine tek kat sürünce direkt belli oluyor zaten. Tek kat, iki kata gerek yok. Ee, ayrıca kalıcı da. Çok kalıcı. Böyle. Sonra Rhapsody'nin bu alıp da pişman olduğum bir ojesi. üç yüz on numaralı bir oje. Tek kat e, nedenlerini söyleyeyim. Burada multivitamin yazıyor ama vitaminle hiçbir alakası yok. E, rengini sevdiğim için almıştım ama işte dediğim gibi pişman oldum. Söyleyeyim nedenlerini. Multivitamin yazıyor. Vitaminle hiçbir alakası yok. Tek kat süre tek kat süremiyorsunuz. iki üç kat sürünce anca oluyor. iki üç kat e, sürünce anca işte belli oluyor. Ayrıca on dakika, size gerçekten söylüyorum, beş on dakikada anca kuruyor. Ee, ne bileyim, sadece rengi güzel. Ee, ben bunu bitiririm ama bir daha almam. Hayatta almam. Hatta Rhapsody'nin hiçbir şeyini almam ve oje, oje, e, makyaj ürünlerinden memnunum ama ojelerinden hiç memnun değilim. O yüzden bir daha hiç almam. Kesinlikle. Ee, bu da Flormar'ın klasik parlatıcısı. üç yüz bir numaralı. Bundan da zaten memnun olup olmayacak bir şey yok. Çünkü zaten hepsi aynı. O yüzden memnunum. Zaten parlatıcı da bittikçe alıyorum. Üstünde fazla durmak istemiyorum. Bu da en sevdiğim oje. Flormar'ın Pretty serisinden P yirmi üç numaralı ojesi. Bu da turkuaz renkli. Buradan açık mavi gibi dursa da ne kadar turkuaz renkli gerçekte. Böyle çok güzel bir şey oje. Ayrıca çok da kalıcı. Tek katta direkt sürülebiliyor. Ee, mesela bir sürdüğünüz yerin üstünden bir daha geçmeseniz de çok güzel oluyor. Ee, ondan sonra bu da Rhapsody'nin e, yine yavraz mı turuncu mu ne bir renk ojesi. Buradan ne kadar belli olmuştu. Bundan da hiç memnun değilim. Hiç hem de. Hatta atmayı bile düşünüyor, düşündüm ama kıyamadım. Rengi için süreceğim. Bu renk kıyafetlerim çok fazla var. O yüzden işte bu da aynı şu az önceki şu ojeyle. Böyle bir oje işte. Bu da mint yeşili bir oje. Aslında bunu alışveriş videomda gösterdim.
Ee, bundan e, memnunum aslında ama bunda tabii iki kat falan sürmesi gerekiyor. Ötekilerle aynı özelliklerde. Ee, bu da gördüğünüz gibi biraz bitmiş. Bir Golden Rose'un bir ojesi. Kaç numaraymış? iki yüz otuz beş numara. Ee, bu ojeyi ne bileyim ben böyle ten rengi gibi gördüm aldım ama ojeden çok memnunum. Çok güzel. Tek kat sürünce bile geçiyor ama ben benim tırnaklarıma yakışmıyor. Benim tenime yakışmıyor daha doğrusu. Ne bileyim hiç kullanmıyorum. Bunun dışında her oje tenime yakışıyor ama bu hiç bir şekilde yakışmıyor. Daha çok koyu renkler yakıştığı için benim cildime. Ee, şöyle koyu renkler yakıştığı için ne bileyim bunu hiç sevmedim. Rengini sevmedim. Bu da Gabrini marka bir oje. Neymiş? Bunda da multivitamin yazıyor. Neon beyaz. Flat brush yazıyor. Kalınlık vermeye çalışmışlar ama oje hiç kalın değil. Fırçası. Ee, oje çok güzel. Ojeyi çok sevdim ama fırçasından memnun değilim. Ee, hiç sürülmüyor bile. Şuna baksanıza ne kadar şey. Hiç almayın. Tavsiye etmem. Ee, bu da Flormar'ın bordo bir ojesi. Bu ojeden de memnun değilim. Ee, aslında Flormar'ın ojeleri çok güzel ama ben bu ojenin renginden memnun değilim. Ee, sırf bordo diye aldım ama e, tırnağıma sürünce koyu kırmızı gibi duruyor. Hiç bordo gibi durmuyor. O yüzden hiç sevmedim ben bu ojeyi. Ee, sonra Golden Rose'un klasik kırmızı ojesi altmış üç numara. Ee, bunu alın derim. Kırmızı oje zaten vazgeçilmez. Kırmızı ojeyi çok seviyorum. Tek kat sürsen de bile çok güzel. Bu da sarı oje. Lacivert ojemin yanına sürmek için aldım. Ben Fenerbahçeliyim o yüzden. Ee, sarı bundan da memnunum. Ama bunun fırçası biraz daha böyle sert. O yüzden tırnağa sürünce çizik çizik belli oluyor. Ee, bu da dün aldığım yüz on dokuz numaralı Golden Rose'un toprak rengi bir ojesi. Çok güzel. Çok seviyorum. Ee, ne diyeyim işte tavsiye ederim. Gördüm, şu an tırnaklarımda da var zaten. Şöyle. Çok güzel duruyor. Hiç bel-, belli belirsiz bir oje. O yüzden seviyorum zaten. Bu da simli siyah bir oje. En eski ojem. Ee, bu ojeyi de çok seviyorum. Tırnağa sürünce sanki kurşun kalemle boyamış gibi duruyor ama ne kadar öyle olsa da çok güzel. Bu da en sevdiğim ojem lacivert. Bunu laciverti çok kullandım ben. Ee, en çok da kıyafetlerime uysun diye. Çünkü lacivert kıyafetim çok fazla. Ee, benim ojelerim bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.